Miyalarım, bugün herkese merhabalar Miyalarım. Bugün sizlerle beraber kızlarımızın ikinci bölümünü çekiyorum. Kız yapmanın. Biliyorsunuz ki bu kızı yapmıştım şuradaki. Bakın. Şimdi de bunda sıra. Ay erkeğe girdik. Arkadaşlar tamam. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Şimdi giriyoruz. Bunda Anya yapmıştım ben. Fark ettiyseniz gözleri aynı Anya'yla, bir de ağzı Anya'yla. Çünkü burada yapmıştım. Ama şu kelebek göz çok şey muhteşem gibi duruyor. Ne oluyor be? <laughs> Mor yapacağım. Bunu da pembe yapmak istiyorum. Ay mor mor değil, pembe, pink, pink. Pink diyeyim de anlasın. Bu gözü mor gözü olan çok özelmiş böyle gibi bir şey. Evet. Miyalarım. Miyalarım bu ne lan? <laughs> Köylüyüm ben. Köylüyüm ama özelim işte. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu? La bu şey ya, erkek şey. Biz burada erkek mi yapıyoruz? Tövbe estağfurullah. Aa bu çok tatlı, bu olsun saç. Miyalarım oyun biraz error verdi. O yüzden tekrar giriş yapmak zorundayım. Evet, gözlerini hatırladım. Hatırlıyorum. Bu pembeydi. Şu da mordu. Daha bir şey yapmadığım için hatırlıyorum. Evet. Bunu takacağım. Bunu mu taksam? Bu çok güzelmiş. Bu ne? Aa bu çok güzel ya. Bunu takacağım. Bu ne renkmiş? Yok. O rengi kullanmak istemiyorum. Pışbi dop dop. Pışbi dop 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 yes. Hiş bili hip değil de blue da blue dop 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 yes. Şu lazım bana. Oyunda bir şeyler oluyor. Anasını satayım, ne oluyor lan oyuna?
Yok ya, olmadı bu. Ben yine bunu seçeyim. Aynen, bu çok tatlı. Buydu, tavşandı. Bu tavşandı. Ya Allah'ım. Evet. Değil W W W W W yes. Değil. Çok güzel. Evet, şimdi bunu mu taksak? Aynen bunu. İki şimdi Miyalarım. Bunu seç. Bunu mu? Bunu mu? Enit'in kulakları. Hop, bunu seçtim. Çok güzel çıktı. İşte blue deep deal the blue the blue. Evet Miyalarım. <laughs> 3 tane el. Evet, 3 tane elimiz. Bu lollipop yiyemez, ağzı çok şey. Tamam, bu uydu, güzel. Bunu böyle güzel bir yere götürelim. Buradan biraz. İşte blade deal the blade blade. İşte blade deal. Güzel oldu. Bunu mavi aynen. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Of. Miyalarım çok güzel oldu miyalarım. Fotoğrafını aldık. Evet miyalarım. Ne oluyor Miya? Miyalarım, oyun bug'a girdi gördüğünüz gibi. Şimdilik bay bay miyalarım. 3. bölümünde gelecektir.